Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Bugün Tuzla'da Pendik miydi?
Pendik hocam. Pendik Esenyalı.
Ya Pendik'te Tuzla'nın arasında dümenden bir yerdeyiz. Yanımda Vasıf Fitos kardeşimiz var. Salonun ismi neydi kanka?
Web Body Center hocam.
Web Body Center'mış. Yarışmacı bir arkadaş. Bu işi bilen bir vatandaş.
Elimizden geldiğince diyelim yani.
Aynen.
Çok şey yapmaya gerek yok hocam.
Çok havaya girmeye gerek yok diyor.
Ya.
Ama neyse uzatmadan mevzuyu. En son bir yarışmaya gittin kanka.
Evet.
O yarışma süreci nasıl oldu?
Hocam yarışma süreci bir 6 aylık süreçte başladı. Son 6 ay kala böyle bir arkadaşlarımın böyle etraftaki eş dostum böyle bir gazıyla böyle artık bir yarış yap diye böyle bir motivasyon yüklediler bize işte. Biz de içimizde de vardı zaten bu durum. Dedik yapalım dedik. Bir 6 aylık süreçte başladık. 3 yarış peş peşe. Bir şey yaptık, ayarladık. İlk yarışımızı Romanya'ya gittik. Romanya'ya gittik. Orada 5. olduk.
İyi, beşinci olmak da iyi kanka.
Tabii tabii. Harbiden bayağı orası iyiydi. Bayağı sert bir yarıştı yani. Yani Romanya yarışında bilen bilir yani. Hakikaten NPC'nin en sert geçen yarışlarından biriydi. Velhasıl kelam ondan sonra 10 gün sonra bir Gürcistan'a gittik. Gürcistan'da da orada 2 olduk. Sikletimizde eksi 90 kiloda. Hepsi eksi 90 kilo. Ama orada hakikaten olması gereken hani birdik ama olmadı. Yine bir şansımızı deneyelim dedik, hırs yaptık. Ondan 10 gün sonra da bir Kazakistan yarışı yaptık. Zaten takip edenler zaten bilir zaten.
Aynen
Orada da iki olduk. Kazakistan'da ekstra olarak bir ikinci siklet olayı da yapayım dedim. Ona göre kiloyu da daha biraz daha hani normalinden normalde eksi 90 kilo giriyorum. İkinci siklet için 83 kilo olmam gerekiyordu. Bir 7 kilo daha aşağı indim.
Nasıl indin amına koyayım? Kaç gün sonra yaptın abi?
10 gün içinde işte hoca. 10 gün içinde indik. Biraz acı çektik tabii. Zorlandık ama bayağı bir kas kaybı da yaşadık tabii bu süreçte. Nedir ikinci siklette hani hard body'de olmazsa ikinci siklette hani klasik fizikte olur diye hesap ettik. İyice kuruyalım dedik. Kuruma anlamında iyi oldu ama bayağı adale kaybı yaşadık. Ama 90 kiloda yine ikinci olduk. 7 kilo eksik olmama rağmen. Ama istediğim esas amaç ettiğimiz o siklette, klasik fizikte istediğimizi alamadık. Adamlar kıyasa bile almadılar bizi. Düşün yani. Niye? Klasik fiziğe göre vücudum elverişli değil. Yani biraz daha patlak, bombel, hard body gibi durduğumuz için düşün yani. Adamlar açık açık dedi ki senin ne işin var dedi burada. Kıyasa bile almadılar yani dedi. Ben argo tabirle söylemek Sen dedin, aynen öyle.
Ne diyor ya? Yani de, siktir git.
Aynen öyle. Onu demeye çalıştılar yani. Hard body adamın klasikte ne işi var hesabı.
Aslında çok da haksız değiller yani.
Doğru yani, düşündüm sonra boşuna yani orada onu
Ya o çileyi bedava çekmiş oldun yani.
keşke sonradan diyorum ki ulan keşke yapmasaydım dedim ama iş işte, bu da bir tecrübe olmuş oldu işte.
Aynen. Peki kanka pro kart mı almak için?
Tabii prokart almak için alamadık.
Ama alamadın tabii.
Prokart almak için de hem sikletinde hem de artı bütün sikletlerin şampiyonları yani şampiyonlar şampiyon olman gerekiyor. Olmadı. Bu sene yine devam edeceğiz tabii ki. Yine bir 10. ayda bir planlarımız var.
İnşallah.
Ama bu sefer yarış seçeceğim yani. Artık bu kadar sert yarışa gitmeyeceğim. Gerçek Tanırım tabii canım, tanımaz mıyım?
Peki Tunahan Güler'i tanır mısın? Ya hiç muhabbetin var mı onunla?
Olmaz mı ya Tunağan? Tunağan bayağıdır yani bakma şu an bayağı Tunağan açtı gitti ama iyi çocuktur, iyi kardeşimizdir.
Aynen. Ben ondan video çektim. Belki seyretmişsindir.
Biliyorum, takip ettim yani. Güzel bir kardeşimizdir.
Ama o iyi tutturdu o kurnaz.
Tabii. <laughs> Yani ama potansiyeli var zaten.
O ilk yarışmada şu an
Hem de genç yaş olarak da iyi. Türkiye'de zaten sikletinde bilinen bir kişi. Artık dışarı açılması zaten gerekiyordu. Olması gerektiği gibi açıldı zaten. İstediğini aldı. O da bayağı peş peşe yarış yaptı.
yaptı.
Evet, o iki oldu, bir oldu derken en son nerede almıştı? Dubai'de almıştı değil mi? Aynen, Dubai'de almıştı.
Dubai'de.
Allah bir yürü kulum dedi yani.
Ya o şimdi aynen. O bir de mesela Mr. Olympia'ya gitti. 20.
Evet.
falan oldu zannedersem.
Evet.
Gerçi dünyada 20. olmak da iyi amına koyayım bana göre.
Ya ben her zaman derim NPC yarışlarında ilk altı yapmak büyük başarıdır. Çünkü orada ilk altı arasında ufak bir nüans farkları oluyor zaten. Birinci, ikinci, üçüncü. Abi, birinci zaten yani farklı. İlk altı büyük başarıdır yani NPC yarışlarında. Bırak ondan hani başarısından ziyade oraya gitmek büyük başarı yani.
Bence de aynen ha.
Kesinlikle yani her baba
Ya bir de mesela Mr. Olympia'ya dedi bizim gideceğimizi düşünmedik dedi.
evet
Yani Mr. Olympia'ya göre de hazırlanmadık diyor.
evet.
Yani belki hani Mr.
Kısa bir süre oldu yani, evet.
He, aynen.
Uzun bir süre olmuş olsaydı daha da farklı olabilirdi yani.
Ama olabilir de ilk ona girerdi gibi belki hani derece olmasa da ilk ona girerdi gibi geliyor bana.
Evet. Ya Ya şu an olmadıysa gelecekte olmayacak diye bir şey yok. O potansiyel var. Çatı anlamında çok iyi.
Tabii canım Tunahan Gülen'in yaşı bir de 26.
Genç. Ha, genç.
He, yani bir 10 sene daha o işi zorlayabilir.
En fazla 28, 30, 30 bile değil yani.
E, yaşarsa tabii.
Yani yaşar yaşar.
<laughs> İnşallah bir şey olmaz.
Yani <coughs> inşallah.
Yani yarışma maceram böyle oldu diyorsun.
Evet. Ya yıllardır yarışıyordu işte. Bir prokart. Ya aslında prokart olayı da benim için açık ve net konuşmak gerekirse yani o kadar önemli bir şey değil. Amacım şu, var mı var. Yani şimdi yaş da gidiyor şimdi. Yaş 36 oldu. Yani 40'a merdiven dayadı. Şimdi prokart aldıktan sonra olay ondan sonra başlar.
Aynen ha.
Ona göre yarışa daha çok yükleneceksin. Antrenman, beslenme, sporcu destek ürünleri, masraf desen yani ya ciddi anlamda, sağlık anlamında, keza en önemlisi sağlık zaten.
Peki şunu sorayım sana kanka mevzuyu uzatmadan. Yani şimdi bu tip yarışmacı olmak için yani ciddi derecede bir yarışmacı olmak için steroid Nasıl olmalı?
Evet.
Yani olmazsa olur mu yani?
Ya
Herkesin merak ettiği konu bu dayı.
şimdi steroid yarışmacı olacaksan olmazsa olmazıdır. Ya çok iyi genetiğin olacak, çok iyi bir genetiğin olsa bile tamam derece alabilirsin ama bir prokart anlamında hiçbir yere varamazsın. Benim kanaatimce yani. Çok iyi bir genetikte yani hakikaten prokart almaz yani. O adamlarla yarışmak yani yurt dışına gitmeyen adamlar bunu anlayamaz zaten. Türkiye'de bile yani overall olmak çok zor olur natürel olarak yani. Yıllardır görüyoruz insanlarda, insan modellerini de görüyoruz, kas yapılarını da görüyoruz, vücut anatomilerini de görüyoruz yani. O yüzden çok zor yani. Steroidsiz o yarışlarda yarışılmaz.
Peki bu geçen
Ama tabii bu da insanları yöneltmek değil. Kimse yanlış anlamasın yani. Olması gereken neyse o.
ya yönetmek şöyle dayı. Şimdi mesela bunu çoğu mesela ben bazı insanlarla video yaptım veya muhabbetimiz var. Ya işte bu steroid bu işin yatak odası diyorlar, tamam mı?
Doğrudur.
Ya şimdi tamam yatak odasıdır da kimse gelip de hangi pozisyonda yaptığını sormuyor amına koyayım.
Yani tabii.
Ha ben evet bunsuz bu iş olmaz. Yani detaya, teferruata girmeye gerek de yok.
Evet. Yok yok ya. Bu zaten
Ama birçoğu hani bu steroid olayına hiç girmiyor. Hani bak işte hareketler şöyle, hareketler böyle.
ya
İşte biz şöyle beslendik, böyle yaptık ama steroid hiç diyen yok. Yani bu kodumun steroidi olmadan sen ne bok yersen ye bir noktada kalırsın yani.
olmadan olmaz. O işte ya bu artık
Ha bunu söyleyin diyoruz yani.
aşılması gereken bir konu aslında. Yani bunu herkes aşıldı yavaş yavaş yani.
Ya bu aşıldı gibi Türkiye'de. Artık millet şimdi yok ben şu hareketi şöyle yaptığımda geliştim. Bunu böyle yaptığımda.
Ya
Bunu artık kimse inanmıyor ya.
bunu herkes biliyor artık bu antrenmanları yani.
He.
Bu antrenmanları herkes biliyor yani. Bunu hani şu an antrenmanda beslenmeydi bilmeyen yani bilmiyorum yani zannetmiyorum yani. Her yerde, her yerde video var. O kadar kişi sporcu var, onları takip ediyorlar. Hani herkes beslenme şeyini paylaşıyor, antrenmanını paylaşıyor. Bunu artık öğrenmeyen yok diye düşünüyorum.
Bence ama yine de var. Bak şöyle var mesela geçen bir tanesi bu Markus diye biri var ya.
Evet, duyuyorum, biliyorum yani tanıyorum ama
Ondan şey almış uzaktan eğitim. Hocam dedi bir sene aldım dedi. Hiç boka benzemedi dedi, tamam mı?
ne olacak, ne bekliyor?
Yani bir şey olmaz dedi. Dedim oğlum at fotoğraflarını.
Ya şimdi
Ben dedi ilacı da kullanacağım dedi falan filan. Attı fotoğraflarını. <coughs> Çocuğu oğlum dedim bir senedir çalışıyorsun amına koyayım dedim. Sende bir şey yok ki. Ya adamın ne suçu var yani?
evet
Şimdi millet şöyle zannediyor bazıları. Öyle çok da var. Mesela uzaktan eğitim alanlar. Yani bana şampiyon bir hoca bana bir program verirse ben 10 numara olacağım.
işte
Veya diyor ki hocam şimdi ben uzaktan eğitimde veriyorum tek tük.
ben de vereyim. Başladım. Uzun zaman oldu bırakmıştım.
Ya bana diyor acil gelişen, çabuk gelişen bir göğüs programı. Ya öyle bir şey yok amına koyayım yani.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok abi.
Ve bunu ısrarla istiyor adam, tamam mı?
Evet.
Oğlum diyorum bak bana bedava para verme. Zaten aldığım 100-200 lira, tamam mı?
Evet.
Bedava para verme yani. Çünkü aynı nasıl Markus için bunu diyorsun, benim için de aynı şey diyecek.
Ya kesinlikle. Bu
Ama bu fitness camiası öyle bir şey ki.
İnanan çok var ya.
Çok çok hoca yani bu işin yani iş benden de almış olsa gidip dünyanın en iyi hocasından da almış olsa antrenman programı bu işin arka perdesini beslenme ve antrenmanı iyi yapamadıktan sonra ya da destek ürünleri almadıktan sonra o istediği o fotoğraflarda gördüğü pozisyona ulaşmak zor.
Aynen he.
Zor, imkansız abi. Kimse kimseyi kandırmasın yani. Öyle hayal tacirliği yapmaya gerek yok yani.
Yani ben de bunu söylüyorum zaten.
Hedeflerin doğrultusunda, yapacağın şey doğrultusunda yani yarışmacı olmak istiyorsan yapacağın şey belli. Bu iki iki daha nasıl dörtse bu bir gerçek. Bunu yani kimse kimseyi kandırmanın mantığı yok yani.
Ya şimdi geçen mesela bak benden birisi ilaç istedi. Adam askeriyede görevli. Ahçı. Ben dedi ilaç kullanacağım. İşte bir senedir yapıyorum. Efendime sana söyleyeyim gelişemedim edemedim. Dedim oğlum at bir resimleri. Bir baktım çocuk götlü göbekli model. Dedim bak abisi şimdi ben sana ilaç vereceğim. Sen dedim daha da kilo alacaksın hepten boka bağlayacaksın.
Evet.
Yani sende bir sporcu kafası olsa zaten bu halde olmaz.
Yani uzun zamandır yapıyorsan dediğin gibi bu pozisyonda olmazsın.
Yani vermedim. Sen dedim bana göre yanlış yaparsın falan filan.
Evet. Yani bu sefer senin imajın zedelenmiş olur yani.
Aynen. Ya kesin beni sövecek abi arkamdan. Diyecek bu yapacak verdi bize patladık.
Ya bu yıllar bize de oldu. Yıllardır adam arkandan konuşacak. İyi olsan da konuşacak, kötü olsan da konuşulacak. Bu bir gerçek. Doğanın kanununda var bu yani.
Aynen.
İnsanın özünde var yani bu. İyi olan her zaman aşağı çekilmeye mahkumdur yani.
Aynen. Peki bu salonculuk işi nasıl gidiyor dayı?
Salonculuk işi çok güzel. 8 yıldır zaten yapıyorum. Daha önce zaten hep hocalık yapıyorduk yani. Yani hem güzel hem de bir o kadar da zor iş yani. Güzel yanı insanlara hakikaten hizmet veren, hizmet verirken de bazı şeyleri öğretmek, yani insanlara aşılamak güzel bir şey. Yani sağlıklı yaşama teşvik etmek ve bunu bilinçli şekilde yani dinleyenler zaten salonumda olanlar zaten bunun faydasını her zaman alır. Ha dinlemeyen yok mu? Var. Yani öğrencimde çok gördüm yani adam YouTube'da orada burada izlediği şeylerle ya da duyduğu şeyler adam yani bize de mesela bilmişlik taslayan da var. Tamam oğlum biz o gördüğün şeyleri biz zaten yıllar önce zaten biliyoruz. Biz de izledik ama adam gelip o halde bile yani insan düşünün bir tecrübe varsa elinin altında bir tecrübe varsa bundan faydalanmasını bilecek. Yani ne olursa olsun yani varsa çünkü yıllardır abi bir ton yarış her yarışta bir şey deniyorsun, uyguluyorsun.
Aynen tecrübe önemli. He.
Yani eksisi artısıyla tartıyorsun. Yani ortaya bir şablon zaten çıkartıyorsun ama o halde gençler de hakikaten hani yeni nesilde yanlış anlamasın hakikaten yeni nesilde bir ego var yani böyle bir bilmişlik egosu. Ama yanlış yapıyorlar. Tecrübeden her zaman faydalansınlar. Kim olursa saygı duysunlar en azından.
Kesinlikle. Aynen he.
Saygı önemli bir şey arkadaşlar hakikaten.
Peki şunu diyeceğim. Mesela milletin çok böyle merak ettiği bilhassa gençlerin Yani normal bu işi çok iyi beslenemeyen, çok da zamanı olmayan, yani bu işi dümenden yapan bir insanın göğüs, sırt, omuzu nasıl çalışması lazım sence?
Evet. Ya bu zaten ilk stabil olarak başlaması gerekiyor. Yani ben genelde split antrenmanı yaptırırım mesela bunu. Çünkü uzun drop setler, süper setler, gain setler, dev setler şimdi bu yani adam yani bir geçmiş olmayana pek etki edecek bir bence yani kanaatimce yani bu şimdi kişiden kişiye değişir yani ya da genetik faktörler, anatomik özelliklere göre değişebilir.
Aynen abi.
Yani adam eline dediğin gibi potansiyeli yoksa zaten bir vücut gücü yoksa, kas gücü yoksa zaten bu adama çok ağır bir şekilde ağır idmanlar yapmasına gerek yok. Ya, atıyorum büyük bölgede 4 maksimum 5 hareket, küçük bölgede 3 hareket yeterli olacak. Önemli olan yani <clears throat> bu süreçte iyi beslenmesi.
Yani diyorsun göğüste dört hareket, sırtta dört hareket, bacakta biceps, triceps'te üç hareket.
Yani gerek yok yani. Ya büyük bölgede 4-5 hareket, küçük bölgede 2-3 hareket yani ve ama bu 2-3 harekette de yeteri kadar hasarı verecek.
Ha.
Ki bunu kim verebiliyor?
Yani kasın anasını sikecek diyorsun yani.
He, aynen öyle hocam.
He.
Çünkü bunu yapmıyor abi. Ne o kadar sen yazsan da yani yapmıyorlar abi, yapamıyorlar çünkü. Halbuki uzaktan eğitim aldıklarına da ben kızmıyorum. Bak hocaların hiçbirine kızmıyorum. Çünkü adamlar, öğrenciler kendi üzerine düşen görevi yapmıyor. Ya beslenmeye yapmıyor.
Bence de. He.
Bak çünkü herkes, ben biliyorum kardeşim bu işin affedersin orospuluğunu biliyorum. Ben yaptım, yıllar boyunca yaptımsa ha benim imkanlar doğrultusunda belki benim imkan daha iyiydi yaptım. Ya destek ürünleri ya beslenmeydi, antrenmandı, içinde ham, kendimi yoğurarak yaptım. Ama bunu şimdi kişi karşı taraf bunu yapmıyor. Yapmayınca şimdi senden aldığı programla seni illüzyon zannediyor. Anladın mı? Şampiyonum tamam, yıllardır şampiyonum. Yurt dışına gidiyor. Ama benim dediğim gibi istediğim gibi yapmıyorsun ki gelişesin. Ya da tez canlı hareket ediyor. Ya 3 ayda 5 ayda olacağım. Yok öyle bir şey abi. Çocuk bir de 9 ayda oluyor yani. Öyle bir şey yok.
Aynen. Bu laf da benim lafımdır.
Evet.
Benden mi kopya?
Ben de yıllardır bak lafım da arttı.
<laughs> Var mı? He.
Vallahi ben senin <laughs>
Şimdi zaten bu işin, hani bilmiyorum sen ne dersin bu konuda. Bu işin en büyük özelliği süreklilik olması lazım.
en önemli şey.
He.
İstikrar.
Yani adam 2 ayda 10 numara vücut yapamaz.
Yok ya. Yani
5 ayda. Yani biz bunu, ben de gerçi biraz dümenden yaptım ama 40 senedir yapıyorum iyi kötü.
madde bile kullan yapamazsın 2 ayda.
He yani. Ya en kral ilacı steroidi bile kullansan 5-6 ayda insan yine çok iyi olamaz yani.
Yapamazsın abi. Ya yani aynen öyle.
Ha, gençlerin öyle bir şeyi var. Yani 2 ayda 10 numara oluyor. Veya çocuk çok zayıf, tamam mı? Mesela ben salon çalıştırırken de çok zayıf ve güçsüz. 5-6 hareket verirdim ona mesela full body tarzı. Oğlum derdim bak bunu 6, 5, 8 tekrar yapabildiğin kadar yap.
Bir güçlensin vücut.
Bir öbürsü gün ya hocam onu da mı yapayım, bunu da mı?
İşte.
Falancı 20 tekrar dedi, falancı 30 tekrar dedi. Ya siktir git derdim amına koyayım. Seninle mi uğraşacağım?
Ya, şimdi seni dinlemeyenle işin olmayacak zaten.
He.
Çünkü
Yani milletin en çok burada hani sen de katılırsın tahmin ediyorum.
Hocayı dinlememesi.
Evet.
Ya adam şimdi bana bir soru soruyor, gidiyor öbürüne soruyor, gidiyor öbürüne soruyor. Ya oğlum biz sana bir laf söyledik. Bunu 3-5 ay bir yap bak bakalım ne oluyor.
Şimdi oradaki adamın geçmiş zamanıyla seninki bir değil. Hocanın bir değil zaten. Sen o adam tamam senden uzun süredir geliyor spora. Sen şimdi emsali olduğu için mesela yaşıtı akran olduğu için onu dinlemek daha cazip geliyor. Bırak geçmiş olan hocanı dinle yani. O adam sana bir şey diyorsa senin gelişebileceğin şekilde olan şeyi söylüyor.
Ya inanamıyor yani. Ulan diyor acaba öbürünü yapsam ne olur, bunu yapsam ne olur?
İnanamıyor. He. Hadi. Değişik hareket görüyor. Değişik hareket gördüğü için hoşuna gidiyor. Aa, bunu yaparsam diyor daha çok gelişirim havasına giriyor ama yanlış tabii.
Ya bir de ben şeye çok sinir oluyor. Mesela adama bir program verdin. Atıyorum mesela bir kol programı. İkinci hafta hocam bana farklı bir kol programı ver.
O da yanlış.
Ben bundan bıktım.
O da yanlış.
Ya neyinden bıktın amına koyayım? Yani sonuçta ağırlık kaldıracaksın da.
Yıllardır aynı hareketleri dön dolaş dur yapıyoruz. Dön dolaş dur. Başka bir fantazi yok.
Yani ya.
Yani böyle daha şimdi sen de yıllardır yapıyorsun, biz de yıllardır yapıyoruz. Değişik bir hareket görüyor musun? Yok.
Ya şimdi bu yeni yeni böyle sikim sikim hareketler çıkarıyorlar ya.
Ya bakın o işte şov işte başka bir şey değil yani. Öyle bir şey yok yani. Şov o biz de yapmıyoruz, yapmıyoruz da mesela definasyon diyelim artık temel hareketler bayağı zor gelmeye başlıyor zaten. Onlar tel hareketleri, cable cross hareketleri, bu şekilde makara hareketleri yapıyorlar. Onlar da cila amaçlı yapıyorsun. Esas şey temel hareketler çok önemli zaten. Yıpratacağım vücudu başka bir şey değil.
Aynen. <clears throat> Şimdi hocam bu Murat Gül müydü, Gönül müydü?
Murat Gönül Allah rahmet eylesin.
Bir arkadaş öldü.
Yani
Bazı kalp krizi diyorlar. Öyleymiş. Şimdi sence mesela bu senin tecrübelerine veya duyduğuna göre bu performans arttırıcılar mı insana daha çok hani kalbine falan zarar verir yoksa testosteron gibi ilaçlar mı?
öyleymiş. Evet. Ya anabolikler tabii kalbe her türlü kalbe, organlara
Yani mesela bu efedrin gibi, klenbuterol gibi.
onlar zaten
Ya benim bildiğim mesela en çok onlar nabzı çok fazla yükselttiği için.
tabii efedrin, klenbuterol bunlar yani hakikaten kalbi çok yorar. Kalp ritmini çok hızlı arttırır. Yani sıkıntılı. Yani biz kullanmadık mı? Kullandık ama yarışın son dönemlerinde şöyle son dönemlerde sıfır kalp yaptığımız dönemde enerji zaten çok düşük olduğu zaman maksat enerji verme amaçlı kullan ama o kadar uzun sürede millet şu an yağ yakıcı niyetini onu kullanıyor uzun süreli.
Leblebi gibi de yiyorlar amına koyayım.
Ya ben anlamıyorum Allah ne cesaret. Vallahi o cesaret bizde olsa zamanından beri.
Ya şimdi onu mesela salonlarda hocalar hep tavsiye ediyor veya hocalar olmasa da farklı kişiler tavsiye ediyor. Mesela çocuk yeni başlamış, tamam mı? 65 kilo çocuk, midesinde bir ince yağ var.
Evet ya
Ne omuz var, ne bacak, ne bir sikim var. Ya hocam ben işte mide kaslarımı göstermem lazım. Ya oğlum bir 5-6 ay bir yap bu işi bakalım. Bir kas kütlen olsun.
bir yap bir dol ya şimdi
Bu tavsiye de verilince bana devamlı yazıyorlar Instagram'dan. Her gün 1000 kişi yazıyor bana amına. Hocam klenbuterol kullansam ne olur? İşte onu kullansam ne olur? Ya oğlum diyetini yapmadıktan sonra, sağlam antrenman yapmadıktan sonra bu iş olmayacak amına koyayım.
çok doğru. Yani istediğin şeyi
Yani diyetten yani ben yaparım bunu amına koyayım madem oluyorsa bu.
evet. Yani istediğin şeyi kullanırsan kullan.
Ama diyet olmadıktan sonra hepsi boş. Yine yapamayacak. Onu da kullansa yine yapamayacak kankasına.
Yani ha.
Diyet yapmadıktan sonra
Ya şimdi herkes bir de kısa sürede istiyor ya kanka. Ya bir ayda adam şimdi Mart'ta salona geliyor, Mart 1. Mayıs'a kadar 10 numara olacak.
oo, pamuk işçileri, pamuk işçileri de.
Evet, pamuk işçileri diyor.
<laughs>
Şimdi aynen katılıyorum.
Yani olmaz abi.
Yani 2 ayda bu iş olmaz.
Ya,
Ha, çok iyi bir sporcu olursun. Biraz yağlanırsın.
ha, o başka. Ben ya sen ben bir ayda maksimum hadi 2 ayda forma gireriz.
Ya biraz yağ verirsin falan filan.
He. Yani
Şey yapar ama adamda hiçbir şey yok. Bir de şimdi bu zargana meselesi var.
<laughs> evet. Evet.
Balka girme. Adam mesela 60 kilo, 70 kilo. Aslında çocuğa baktığı zaman fiziği de güzel.
Evet.
Türkiye'de milyonlarca insan da mesela hep kilo vermeye uğraşıyor.
Ya günümüz problemi.
Yani bu hızlı kilo almayı sen destekliyor musun? Adam gelmiş 70 kilo, dümenden bir idmana başlamış.
Yok.
Sen buna devamlı ye ye 2 ayda 90'a çık.
Yok.
Sence mantıklı mı bu?
Çok mantıklı değil. Yüklenmeyeceksin vücuda. Organlara yormayacaksın hiçbir şekilde. Sağlık açısından ideal olan kilo hani 3-4 kilodur. Almak için de vermek için de yani. Bunun üzerine tabii alabilirsin ama ya, gerek yok yani. E sen şimdi basit örnek vereyim. 50 kilo potansiyelin var. Değil mi? Kaldırma. Atıyorum hangi bench ya da. 100 kilo kaldırabilir misin bir anda? E bu da aynı vücuda o kadar yükleme bir yerde teklemeye başlayacaksın yani.
Kaldıramazsın ya da bir tarafını siker batırırsın yani.
Ya da bir yerde vücut atmaya başlayacak yani.
Aynen.
Hiç gerek yok yani.
Şimdi hocam bak ben şunu diyorum bak.
Sabırlı. O yüzden sabır.
Bir insanın boyu kaç? Mesela bu işe yeni başladın. Boyun 1.80, 80 kilo olacaksın abi.
Evet. 5 yukarı
Ha, ileri bir sporcunun 90'a çık.
yani 5 kilo yukarı ya da aşağı olabilir.
Natürel için konuşuyorum. Ha. Şimdi ama millet kilo alarak kas yaptığını zannediyor.
Yok ya nerede?
Mesela bir yerde ben bir video seyretmiştim. Çocuk 60 kiloyla başlamış. 3 ayda bunu 85'e çıkarmış. İşte bu çocuğu biz kilo aldırdık. 10 numara vücut yaptı. Çocuk soyunuyor, bir sikim yok. Sen ne diyorsun bu konuda yani?
Ee, yani tamamen su tutumu başka bir şey değil. Yani boşuna hamallık vücudu yani boşuna
Yani. Acaba o çocuk kas yaptığını zannediyor ama kas mas yapmadı.
abi de dokununca balon gibi batmaya başlayınca anlar ondan sonra.
Ya bir de şu var. Şimdi mesela gençler böyle hırçın görünmek istiyor ya hani iri yarı.
Heybetli, heybetli yani.
Ha heybe şimdi bana bazısı diyor ya hocam senin gibi nasıl oluruz? Ya sen oğlum 17 yaşındasın.
Sen kaç yıldır?
120 kilo mu olacaksın amına koyayım yani?
Yani evi
Hani biz isteyerek böyle olmadık ki.
aykırı bir kere vücuda aykırı yani.
Ha yani.
Yıllar yıllar sonra böyle olmuş yani.
Ha.
Şimdi
50 yaşına gelirsin zaten illa kilo alacaksın falan filan.
ya illa düzenli sporunu yaptıktan sonra dediğin gibi illa
Ya bu sosyal medyanın da bu işte çok etkisi var. İşte erkek dediğin kaslı olması, iri yarı olması.
çok kötü ya.
Tamam iri yarı olmak iyi de kardeşim sen 70 kilo bir adamsın. 90 kiloya yedin yedin çıktığın zaman ne oluyor?
Ya abi
Yağlanıyor. Bu sefer de yağlandı midem gitti amına koyayım.
bir hep aynı kısır döngü halinde al ver al ver.
Uğraş dur.
Bu sefer hep yolun sonunda bak ortaya çıkan şey ne? Yerinde saymaktan başka bir şey değil.
Aynen. Ya biz de zamanında hep öyle yaptık.
Yani biraz
Biraz yağlandık ya yağlandın. Koş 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 amına koyayım 10 kilo verirdim. Olan kasla giderdi. Bir ileri bir geri, bir ileri bir geri.
ya psikolojini iyi yöneteceksin bu işte.
Bu işte psikoloji en önemli silah, her şeyden önemlisi psikoloji. Ne kadar yani özgüvenli olursan zaten kendine yani güvenin olduktan sonra, sabırlı olduktan sonra gereken çok basit kıstaslar var. Onu yerine getirdikten sonra zaten gelişmeme gibi lüksü yok. Bak hiç düzenli yani hani %100 beslenme yapmasınlar. %50 yapsın, düzenli sporunu yapsın zaten gelişecek. Ha ben böyle yarışmacı gibi aman aman böyle vücut olsun istiyorsa o zaman bir şeyler zaten
Yani natural olarak da mesela insan beslenmesine şuna buna dikkat ederek normal insanlara göre çok iyi bir fizik elde edebilir.
edebilir.
Eder.
%50'sini yapsın ya.
Ama millet mesela 70 kilo adam 55 kol istiyorsan A yaparsın amına koyayım.
Ya ya ya
Bu işte olmaz. Millet hep o hayali yaşıyor, tamam mı?
hayal tacirliği yapıyor.
Ama ben yani kendimce şöyle diyorum, bilmiyorum katılır mısın? Ben şu anda 90 kilo olsam kolumda 40 yazsın amına koyayım. Ben 90 kiloyken daha iyiydim yani.
Ya tabii şimdi daha şekilli olacağı için daha çok
Ya daha elbise abi amına koyayım bir tişört Allah'tan biri sponsor oldu bize. Bu şey tişörtleri gönderiyor da onun bile en büyük numara özel yaptırıyor.
Allah razı olsun. <laughs> Yani ama olmuyor da sığmıyorsun. Bayağı <laughs>
He, sırf normal tişörtü bulamıyorsun zaten.
değil mi? Ama
Geçen böyle bir mont alayım dedim.
likralı olacak.
Omuzları olmuyor, aşağısı bol geliyor, üstü dar geliyor.
Yok senin mont sana çok zor yani.
<laughs> Aynen.
Yani çatı anlamında
Bunu da hediye verdiler bana. Yani üst.
tamam işte hayat beleşe geldi. <laughs>
Aynen he. Evet arkadaşlar bu muhabbeti de burada kapatıyoruz.
Evet.
Vasıf Fitöz'dü değil mi kanka?
Evet hocam. Bas.
Vasıf Fitöz Hoca Tuzla'da ne spor salonuydu?
Web Body Center spor salonu ve Fitoz Instagram hesabı.
Aynen. Ve Fitöz Instagram hesabına işi bilen bir arkadaştır.
Ve aynen.
Bak bunu herkes her YouTuber'da demez.
Evet.
Nasıl?
Bakla sloganımız baklavayla yola devam.
Baklavayla yola devam diyor.
Gelecek adam, gelecek kişi de baklava <laughs> getirsin ya.
Aynen. Bu işi bilen bir kardeşimizdir, hocamızdır.
Estağfurullah hocam ya.
Kendisine de danışabilirsiniz. Yani buradaki benim amacım size değişik hocaları, değişik insanları tanıtmak. Umarım videoyu beğenirsiniz. Görüşmek üzere. Kapat.
Devam.